Para kazandıracak kripto para bulmakta zorlanıyor musun? Cümlesiyle başlayarak sizden para isteyebilir veya her gün çılgın kazançlar elde ettiğimizi söyleyerek zenginlik vaatleriyle elinizdekinden de edebilirdik. Ücretli yatırım tavsiyesi alarak zengin olan birine hiç rastladınız mı? Veya bu kadar büyük kazançlar elde eden insanlar neden sizin birkaç kuruşunuza muhtaç hiç düşündünüz mü? Son yapılan araştırmalarda Türkiye ortalama yüz yetmiş milyar dolardan fazla işlem hacmiyle dünyada en fazla kripto yatırımcısının olduğu dördüncü ülke konumundayken neden piyasalara yön vermek yerine sadece piyasalara yakıt oluyor? Bulls Trade Company olarak yatırım stratejileri, teknik analiz, cüzdan yönetimi ve tüm vadeli işlemlerimizi tamamen ücretsiz veriyoruz. Kulağa garip gelebilir. Bu kadar hizmet hem de tek kuruş ödemeden. Kuruluş amacı, yatırımcıların sırtından para kazanmak değil de yatırım araçlarından para kazanmak olan bir topluluk neden sizden para istesin? Kaldı ki piyasalarda gerçek kazançlar elde ediyorken takipçilerinden gelecek birkaç kuruşa tamah etsin. Büyük balığın küçük balığı nasıl yediği belli. Derdimiz küçük yatırımcıları tek çatı altına toplayarak piyasalardaki bu kara düzeni alt etmek.